Herkese merhabalar. Antalya AKEV Üniversitesi Tercih ve Tanıtım Günleri yayınlarına hoş geldiniz. Üniversitemizin Unlu Mamuller Uygulama Mutfağı'nda öğretim görevlisi Nurcan Uslu hocamla birlikteyiz. Genel bir soruyla başlamak istiyorum.
Tabii.
Aşçılık programı nedir?
Aşçılık programı Antalya AKEV Üniversitesi'nde otel, lokanta ve ikram hizmetleri bölümünün altında iki yıllık ön lisans programıdır. İki yıl önce açıldı. İlk mezunlarımızı geçen yıl vermiş bulunmaktayız. Aşçılık bölümündeki amacımız sektöre ara eleman yetiştirmek.
Hı hı.
Bu bizim için çok önemli çünkü bulunduğumuz bölge ve lokasyon itibariyle turizmin tam göbeğinde, hatta göz bebeği bir yerde lokasyonda bulunmaktayız. Dolayısıyla da burada bu bölümde okuyan öğrencilerin sektörde kendilerine yer edinmeleri, iş bulabilmeleri, staj imkanına çok yakın olabilmeleri söz konusu. Bu bölüm gerçekten çok etkili bir bölüm.
Hı hı.
Bölümden mezun olan arkadaşlarımız sektörde çok kısa sürelerde yerini edinebiliyorlar. Bu bölgede de öğrencilerimizin birçoğu otellerde çalışmakta. Hatta ve hatta şöyle söyleyebilirim ki eğitim süreçleri içerisinde de işlerini bulabilip hem okuyup hem çalışabiliyorlar.
Hı hı. Bu noktada hocam aslında sormak istediğim sorulara biraz giriş yapmış oldunuz.
Evet.
Ben staj olanakları ile ilgili bir soru soracaktım size.
Hı hı.
Bu iki senelik süre içinde üniversitemizin sağlamış olduğu staj imkanları nelerdir? Öğrencilerimiz ne yapıyor?
Tabii. İki yıllık bir bölüm olduğu için birinci yılın sonunda, yani ikinci dönemin sonunda yaz süresince, yani eğitim dönemine girmeyecek şekilde kırk beş iş günü stajlarını gerçekleştirebilmekteler.
Hı hı. Hı hı.
Öğrencilerimizin stajları, tabii staj yönergemizde de bir takım kurallar bulunmakta.
Hı hı.
Kurumsal yerlerde staj yapmasını, büyük firmalarda, kurumsal yerlerde, yiyecek içecek işletmelerinde ve aynı zamanda konaklama işletmelerinde, yiyecek içecek bölümlerinde, mutfaklarda yerlerini alabiliyorlar. Çok kolayca bulabiliyorlar. Bizim staj çalışmalarımız hemen staj öncesinde yaklaşık dört beş ay öncesinde başlayıp öğrencilerimize rehberlik ediyoruz.
Hı hı.
Staj yeri bulabilen arkadaşlarımız zaten bulmuş oluyor ya da daha önce çalışmış olduğu yerlerde stajlarını gerçekleştiriyorlar. Bulamadıkları takdirde de biz zaten kolaylıkla bulabiliyoruz. Çünkü dönem içerisinde biz sektörle çok fazla işbirliğinde olduğumuz için sık sık öğrencilerimizle teknik gezilere, mutfak gezilerine, eğitimlerine gidiyoruz zaten.
Hı hı.
Tamamen tam bir dirsek temasıyla onlardan hiç kopmuyoruz. Dolayısıyla da bizim öğrencilerimiz çok kolay staj imkanlarına kavuşabiliyorlar.
Bu da üniversitemizin bir artısı diyebiliriz.
Hatta çok büyük bir artısı. Çünkü sıfır hata ya da nasıl diyelim yüzde yüzü giriyor.
Çok güzel.
Yani okuldan mezun olduğunda yüzde yüzü çalışır vaziyette. Bu şekilde düşün. Yani daha önce staj yaptığı yer tekrar bir sonraki yıl tekrar çağırıyor. Sonraki yıl tekrar çağırıyor. Böylelikle kariyerine de basamak basamak çıkmış oluyor.
Genelde iki senelik bölüm okuyan öğrencilerimizin çok sık sorduğu bir sorudur bu. Ben bunu bütün hocalarımıza da yöneltiyorum.
Evet.
D G S ile geçiş yapabildiği bölümler nedir?
Öğrencilerimiz D G S sınavına girerek iki yılın sonunda dört yıllık fakülteleri tercih edebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu bağlamda aile ve tüketici bilimi diye bir bölüm var. Gastronomi, gastronomi mutfak sanatları, beslenme diyetetik gibi bölümlere geçiş yapabiliyorlar.
Ve kariyerlerine burada devam edebiliyorlar. Anadolu Üniversitesi'nin açık öğretim, e, iktisadi idari bilimler kısmında işletme, iktisat gibi vesaire gibi açıktan da devam etme şanslarına sahipler.
Hı hı.
Üniversitemizde zaten bir gastronomi ve mutfak sanatları bölümümüz var.
Hı hı.
Sanat ve Tasarım Fakültesi adı altında. Şöyle bir artıları var bizdeki e, aşçılık programı öğrencilerinin. Biz derslerimizi zaten birlikte işlediğimiz için kredileri birbirleriyle örtüştüğü için kendi üniversitemiz bünyesinde tekrardan gastronomi mutfak sanatlarına geçiş yaptığı takdirde Akev Üniversitesi'nde birçok dersten muaf olarak yine üzerine belki de iki yıl okuyarak dört yıllıktan mezun olabiliyorlar.
Hı. Muaf olur.
Bence üniversitemizin en güzel, en büyük artısı da bu olsa gerek diye düşünüyorum.
Evet, diğer bir artımız da bu oldu.
Kesinlikle.
Diyelim ki geçiş yapmadı öğrencimiz ve iki senelik aşçılık programından mezun oldu.
Evet.
Bu durumda istihdam olanakları nasıldır?
Dediğim gibi yani çok kolay çünkü sektörün içindeler burada.
Hı hı.
Gittikleri her yerde yiyecek içecek işletmesinin içerisinde mutfak kısımlarında her türlü ara eleman görevi görebilirler. Zaten mezun olduktan sonra bizim öğrencilerimiz direkt usta oluyor. Meslek açısından baktığımız zaman gerçekten ustalaşabilmek için tamam teknik bilgileri veriyoruz. Yıl içerisinde, o iki yıl içerisinde yoğunlaştırılmış bir uygulama eğitimi de alıyorlar bizden.
Hı hı.
Tabii bunun yanında teorik eğitimler de alıyorlar. Gastronominin temel ilkeleri, temel mutfak bilgisi, bunun yanında dünya mutfakları, pastane, hepsi bütünleşik bir e, kompleks halinde genel anlamda, teknik anlamda tam donanımlı olarak bizden çıkıyorlar.
Hı hı.
Bu bağlamda sektöre çok büyük faydaları ve artıları da oluyor.
Hı hı.
Orada da çok hızlı yükselebiliyorlar ama tabii tabandan almak şart. Çünkü bu bir disiplin. Mutfaklar biraz askeriyeye benzer, böyle alttan başlar yukarı doğru kıdem alarak, böyle terfi alarak gidersiniz.
Hı.
Onlar da bunun bilincinde zaten buraya geliyorlar ve süreç içerisinde sektörle alakalı onları bilgilendiriyoruz. Çünkü bizler sektörden de aynı zamanda gelen insanlarız.
Doğru.
Sektörde çalışmışlığımızın vermiş olduğu şeyle. Öğrencilerimiz performanslarını süreç içerisinde çok iyi gösteriyorlar. Hem burada hem staj yaptıkları hem çalıştıkları yerlerde.
Hı hı.
Geçtiğimiz yıl çok güzel bir eğitim öğretim dönemi geçirdik. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim dönemimiz çok fevkalade geçti. Birçok yarışmalara katıldık. Öğrencilerimiz okulumuza altınlar, gümüşler, bronzlar getirdi. Hepsini çok çok takdir ettik. Hepsi bizi aşırı gururlandırdı. Yine Antalya'da bu bölgede bulunmamızın vermiş olduğu o avantaj burada da yüzümüzü gülümsetti diyebilirim açıkçası. O yüzden onlarla gurur duyuyorum. Yaklaşık yirmi yirmi beş tane öğrenci mezun oldu ve şu anda hepsi sektörde birer pırlanta gibi çalışmaya devam ediyorlar.
Hı hı.
Ve diğer arkadaşlarımızı da üniversitemize bekliyoruz inşallah.
Diyoruz.
Onlarla birlikte çalışmayı dört gözle bekliyoruz diye ifade edebilirim.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Aşçılık programı için öğretim görevlisi Nurcan Uslu hocamla birlikte sohbet ettik. Bir sonraki yayında tekrar görüşmek üzere.